Beyrabucak'ta arkadaşlar sera ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bu bahçemizde Mart'ın sonları gibi dikilmiş, açıktan dikilmiş bir bahçemiz arkadaşlar. Artık dallar için bir şey demeye gerek görmüyorum. Zaten her şey ortada. Yer yer hasatlarımız yapıldı arkadaşlar. Yapılıyor. Tüm parmakları aynı kalitede, aynı irilikte. Evet arkadaşlar. Tamamıyla dolmuş, full dolu bir dalımız arkadaşlar. Tabii ki fidanlarımız da çok kaliteli arkadaşlar. Göründüğü gibi hepsi aynı boyda. Ta karşılara kadar dallarımızı sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Harika bir dal arkadaşlar. Full dolu. Boşluk yok neredeyse arasında. Hepsi aynı arkadaşlar. Tornadan çıkmış gibi dallarımız. Biz işimizi yapıyoruz arkadaşlar. Birinci sınıf dallar arkadaşlar. Ve fidanlar. İki tane fidanımız. İkisi de birbirinden güzel arkadaşlar. İki tane dalımız. Onlar da birbirinden güzel.
Evet arkadaşlar. Gövde renk kıpkırmızı, ufak da olsa nematot var ama göründüğü gibi bitkilerimiz bunu hiç tanımlamıyor diyelim arkadaşlar. İyi gövde, iyi gübreleme, iyi besleme bu tür ufak tefek problemleri tolere edebiliyor arkadaşlar. Tabii ki önlemimizi alacağız. Biz işimizi yapıyoruz arkadaşlar ve yapmaya da devam edeceğiz. Günlerden cumartesi öğleden sonrası biz arazilerdeyiz.